Hepinize tekrardan selamlar arkadaşlar. Günaydın. Bugün ne yapacağız? Bugün bahçedeki fasulyeleri toplayacağız. Ee, ondan sonra onların kesimini falan yapacağız. Bugün aslında bayağı bir işimiz var. Vi- videoyu beğenmeyi, kanala abone olmayı unutmayın. Hadi videoya geçelim. Arkadaşlar fasulyelerimiz burada. Ee, şimdi bu fasulyeler normalde köyde olsa, köyde e, şey yapılmış olsa daha kısa sürede e, çıkıyor. Yani daha kısa sürede büyüyor. Ama yaylada olduğu için, şu an yaylada olduğumuz için burada üç ayda, e, üç ay sonra, ekildikten üç ay sonra çık-, çıkıyor. E, onun dışında <clears throat> burada patateslerimiz var. E, soğanlarımız var, rokamız var. Bahçemizde şu an bunlar var. Hepsini size zaten e, bir sonraki videoda da tahminimce patatesi toplarken video gelir. Yavaş yavaş atacağız sizlere video. Bakalım hayırlısıyla. Şimdi fasulye toplamaya geçiyoruz. Evet arkadaşlar, bunlar e, artık şey olmuş fasulyeler. E, gitmiş fasulyeler. Şurada var mesela. Bu da ufak. Şu var. Burada var. <clears throat> Sonra bakıyoruz. Daha e, burada fasulyeler yetişme şekli bu şekilde olduğu için birbirlerine çok e, yakın. Yani dallar bile artık şey olmuş. E, sarmaşık şeklinde büyüdüğü için fasulyeler, dallar direktmen e, şey oluyor. Yavaş yavaş topluyoruz bakalım. Hoppa. Arkadaşlar bizim patatesler, patateslerin videosu da en yakın zamanda gelecek. Şurada soğanlar var, şurada roka var, şeyler var. O zaman fasulyeleri toplama zamanı. Hemen toplayalım.
Evet arkadaşlar. Burada nenemle dedem. Nenem.
Nenendeki
Nenemle dedem.
dede mi?
<laughs> De, sen de dede oldun bu. Burada fasulyeyi işte şey yapıyorlar şu şekilde.
Konserve yapacaklar de ki.
Kon- konserve yapacaklarmış.
Onu
Anlat dede. Ne yapacağım bunu?
bunu konserve yapacağım. Ondan sonra sonra kışın saracak. Battaniye battaniye burada bırakacak. Götürmeyecek yani.
İyi.
Ondan sonra baharın gelirsek yeriz.
Olgunlaşmışını konserve yapıyoruz. Taze olanı turşu yapıyoruz.
Ha. O burada aslında burası tam ayırma aşaması, öyle mi oluyor?
Evet. Ondan sonra yıkama aşamasına geçiyor. Ondan sonra ayırma. Ondan sonra da konserve.
Güzel.
Kabalarını içi tohumu olgunlaşmış olanları.
Onları bir görebilir miyiz? Hangileri onlar?
Bu şimdi taze.
Bu o turşu.
Bu turşu olacak. İçine taneler olgunlaşmamış, taze olan.
Hı hı.
Ama şu içine tohumlar olgunlaşmış, bunları da konserveli böyle ayırıyoruz, parçalıyoruz.
Hmm, anladım.
Bu da taze.
Güzel. O zaman size
Konserve kışın yiyeceğiz afiyetle.
size kolay gelsin.
Teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz beyefendi.
Hoppa. Evet, hala devam ediyoruz arkadaşlar. Siz parmağınıza ne yaptınız?
Bana çok acemilik olduğu için kestim bıçakla, ne yapayım. Fazla bu işi yapmıyordum eskiden.
Oo. He.
Yeni olduğu için böyle acemilikte parmağımı kestim. Şimdi bezle bağlamışım, kan durdurttum.
İyi. Yara bandınız yok muydu peki?
Yaylada yara bandı nerede var? Yok ki burada. Yayla burası.
Es eski usul.
Eski usul.
<laughs>
Temiz bezi bağladım.
İyi, iyi, güzel. Hop.
Aslında var da.
Size <laughs> kolay gelsin. <laughs>
Teşekkür ederiz. Sağ ol.
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Eksiklerimiz var, yok değil. Yavaş yavaş toplayacağız işte, yapıyoruz bir şeyler. Şimdiden görüşmek üzere.
Ya çay koy ha, çay koy.
Hoşça kalın.
Gel buraya.